Evet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Tırık. Biliyorsunuz bir YouTube kanalım var. Buradan abone olup uzun videolarımı izleme desteği verirseniz 4000 saati geçmeye çalışıyoruz şu anda. Şu an hazırlık için 10-15 dakikalık bir süreç ayırdık. Home office kurduktan sonra tabii ki videolarımın, güzel içeriklerimin gelmesinin çalışmalarını yapacağız arkadaşlar. Video çekmek, yönetmek ve konuşmak ayrı bir sanat biliyorsunuz. YouTuber olmanın çok zorlukları var. Öyle kolay içerik üretemiyorsunuz maalesef. Aparatlarımızı alacağız, çekim aparatlarımızı alacağız. Şu an normal kara düzen çekimleri yapmaya çalışıyoruz ama gene de uğraşıyorsunuz. Video çekmek inanın hiç de öyle görülmüş olduğu kadar kolay değil arkadaşlar. Hele aparatlarınız, çekim aparatlarınız, böyle seslendirme aparatlarınız olmazsa video çekmek çok zor. Biliyorsunuz ki Hayatımı Anlatsam Roman olur hikayelerim var. Bunlarla sizlerin karşısına çıkmaya çalışacağım ve değişik içeriklerle de karşınıza çıkmaya çalışacağım. Yani çok aklımızda projelerimiz var. Bu projelerimizi zamanla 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 geliştirip güzelleştireceğiz ve halkımıza sunacağız. Yani dünya halkına sunacağız. Sadece Türkiye için video yapmıyoruz. Dünya geneli için video yapmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar güzel değişik içerikler yapacağız. Senemiz, şimdi hikayemize başlıyoruz. 90'lı yıllarda, 90 veya 93. senede, yani 1993-95 zamanında. Şimdi o zamanlar Rus barutu yeni çıkmıştı. Meşhurdu. Doldurma fişeklerimiz vardı. O zaman makine kimyada fişek almak çok pahalıydı tüfeklere. O zamanlarda köylü halkında böyle şeyler oluyordu. Baya baya akşamları gece ördek avı derler bizim orada. Ava çıkılırdı. Yani çeltik altı olduğu için o dönemlerde çok büyük, yani çoğunluk kaz ve ördekler gelirdi. Şimdi o kazlar bitti ama ördekler hala devam ediyor. Kazlar azaldı. O zamanlarda silahlarımıza biz yapma fişek, doldurma fişek tabirinde doldurma işte barutuydu, işte tapasıydı, kabzesiydi, saçmasıydı, doldurma kapsülüydü, ucunda kapağıydı. Doldurma fişek yapardık. Bizim amcaoğlu da tabii ki emmim biraz fişeklerde doldurma yaparken biraz barut o atıyor, koyuyor. Biraz barut da bizim amcaoğlu atıyor haliyle. Saf temiz bir çocuk zaten, burada selam olsun kendisine. Sonra biraz emmim atıyor barutundan, biraz gidiyor amcaoğlu da ekliyor. Yani bir ölçek var, ölçekle atıyorsun, kararınca atıyorsun. Kararından fazla atarsan tüfeğin namlusunu yarma ihtimali var. Yani o kadar güçlü bir baruttan bahsediyoruz. Rus barutu o zamanlar şahane bir barut. Hem dumanı hem ateşi 3-4 metre çıkıyor yani, o şekilde bir baruttan bahsediyoruz. Güçlü bir barut.
Şimdi avcılar, o fişekler, dolumlar bittikten sonra her akşam düzenli bir şekilde köyde kışın avcılarımız gece avına gelirler. Yani gece ördekler işte hep çeltik altı olduğu için, pirinç tarlaları olduğu için çeltiğe yemlenmeye geliyorlar. Yani çeltik tabirinde pirinç çıkmadan önce çeltik tabiri diyoruz biz onlara. Pirincin kabuklu haline çeltik diyoruz. Sonra gece avında sağdan soldan köylüler geliyor. Bizim de köyümüzde tarlalar yani 2-3 kilometre mesafeden geliyor köylerimiz. Bizim de evimiz tek tük köy mesafesinde. Ormanlık var karşısında, tarlalarda bol av var. Yani envai çeşit su tavuğundan tutun, Hasan Ağaçuluğundan tutun, küçük Hasan Ağaçuluğundan tutun, kargalardan tutun, kara tavuklardan, suğurcuklardan. Suğurcuğun da mevsimi değişiyor tabii. Yaz aylarında, uvaz aylarında gelir suğurcuk genellikle. Yani envai çeşit sarı sandallarından tutun, aklınıza gelebilecek bin bir çeşit av var ama genellikle büyük av peşine gidiyor bizim köylerimiz, çiftçilerimiz. Şimdi herkes bir O şeklinde tarlaların içerisine toplanıyor ki hani arkadaşların arasında gece avında tembih ediyorlar. Birbirimizi vurmamak için diyorlar. Kesinlikle yere inen avı ateş etmeyin. Hani tabii avcı da dikkat edecek yani misket atarsa karşısındaki öldürme ihtimali çok büyük. Saçma belirli bir 70-100 mesafeye kadar, metre mesafeye kadar gider ama tabii bu sizin kullanmış olduğunuz saçmayla alakalı. Yani 1 numara, 2 numara saçma kullanırsanız karşınızdaki insanı öldürebilir, zarar verebilir. Bizim tembih ediyorlar tabii amcaoğluna. O da tamam diyor. Şey yok. Şimdi gece ördekler geliyor böyle fış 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 fış. Ben de gittim gece ördeğine. Çok güzel bir av. Gerçekten gece avı çok zevkli ve değişik bir av sistemi. Şimdi ördek sürüsü bu şekilde geliyor. En baştaki yönetici ördek gelir. Başında işte diğer ördekleri götüren bir baş vardır onlar. Şu şekilde çatal şeklinde gece şık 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 kanat seslerini duyarsınız. 50 metre üzerinizden geçer veya işte iniş yapmaya çalışır böyle süzülerek inerler tarlaya. O anda ateş eden vuran vurur ördeğini. Nasibini alır. Sonrasında tabii bir ördek şekli gece çok güzel. Önce bir kanat seslerini şık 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 duyarsınız. Çok zevkli, çok anlatılması bile keyif veriyor. Yaşıyorum sanki olayı. O şekilde anlatıyorum zaten hayat hikayelerimi. Ördekler tam iniş yapacağı sırada, yani o tarlaya iniş yaparken bizim amcaoğlu ya Allah bismillah diyor. Tüfeği çekiyor. Eskiden rahmetli dedemin tüfeği vardı böyle çifte çakmak şu şekilde. Çifte çakmaklı böyle. Güzel eski tarihi antik tüfeklerden vardı elimizde. Gene tüfek çeşidi vardı. Düzdü, çifteliydi. O zamanlar onlar meşhurdu. Daha otomatik serileri çıkmıştı veya bizde yoktu işte yani bilinmiyordu bizim civarlarda. Neyse belki lan tekli silah işte tek kırma dediğimiz çift kırma, huğlusu bilmem nesi vesairesi.
Bizim amcaoğlu ördekler inerken herkes tarlanın etrafında o yapmış zaten. Karşına atsan direkt karşındakini öldürürsün yani. Eğer misket falan kullanıyorsan silahında, tüfeğinde. Çifte çakarla grav grav bir sallıyor. Bizim amcaoğlu tarlada bir hayıflanma kopuyor ama yani mübarek Ramazan topu mu atıyorsun, top mu atıyorsun, o nasıl bir atış diyorlar adamlar. Adamlar anlatıyor bunu yani. Gülmekten zaten bizim avcılarımızın hepsi çamura atlıyorlar. Mithat'ın tüfeğinde 3-4 metrelik bir ateş. Grav grav sanki el bombası atmışsın öyle bir patlama yani. Aklına almayacak, hayallerine almayacak bir patlama yaşanıyor tarlada. Grav grav bir çakıyor. Tüfeğin namlusu mamlusu. Mithat zaten 3 metre 7 santim fırlıyor bizim amcaoğlu. Tarlada 3-4 metre fırlıyor, tüfek atıyor onu. Biraz da şimdi normal şey yapıp da tüfeğe serbest yaparsan tüfek depersin. Deptiği gibi de uçurur atar seni. Güçlü bir baruttan bahsediyoruz. Tüfekte ne iğne kalıyor ne tüfek kalıyor. Tüfek paramparça. İğneler miğneler, o çakarlar makarlar hepsi uçmuş. Tarlada tabii ki avcılarımız <laughs> Mithat anamızı belledin diye yavaş yavaş bağırıyorlar. Böyle diyorlar yani tembih ettikleri halde Mithat'ımız bizim mahvediyor ortalığı. Oğlum diyorlar sen nasıl bir tüfekle ateş ettin yani, nasıl bir silahtı diyorlar. Gündüz toplaşıyor gene avcılarımız. Lan oğlum biz sana tembih etmedik mi bu tarlanın içerisinde ördek geldiği zaman diyorlar. Ama o da iyi güzel bir çocuktu. Gene hala şu anda hayat mücadelesiyle devam ediyor hayatına, savaşıyor. Şu an durumları çok çok iyi. Şehir hayatında yaşıyorlar. Köyden hepimiz geldik, geçtik şehir hayatına. O zamanlar çok güzeldi. Ben de tabii 9-10 yaşlarında silah kullanmaya başlamıştım. Attığına vuran bir vatandaştım yani. Çocuktum ama çok güzel böyle av günlüklerim olmuştu. Hayatımda daha çok güzel av günlüklerimiz var. Bunları tabii ki daha güzel anlatımlarla, daha güzel böyle sistemlerden aparatlarımızı, çekim aparatlarımızı, ses aparatlarımızı aldığımız zaman daha güzel versiyonlarını yapacağım. Buradan uzun videolarıma abone olup destek olursan çok mutlu olurum. Böyle güzel hayat hikayelerimin gelmesini istiyorsanız bana uzun videolarımda destek verin. Daha çok çok güzel anlatımlarla, sunumlarla karşınıza gelmeye çalışacağım. Ezber pratik yapmadan olduğu gibi gelişi güzel hayat hikayelerimi anlatmaya devam ediyorum. İnşallah seversiniz, tutarsınız. Hepinizi seviyor. Cümleten selamun aleyküm deyip videomu kapatıyorum. Türk milletini çok seviyorum arkadaşlar. Vatandaşlarımı çok seviyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarıma da sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.